Efendim Doğru Adam Erdem olarak hepinize mutlu akşamlar dileklerimi sunuyorum.
Vay seni Cerrahpaşa, içmem suyundan içmem, içmem suyundan içmem oy.
Şimdi ne yapıyor? Volkan Konak'ın bir şarkısını söylüyor sokak müzisyenleri. Saatimiz kaç? 23.01. 3 Nisan 2025 günlerden Perşembe akşamındayız.
Bir dahaki seneye yolcu da gelir geçmem, yolcu da gelir geçmem oy.
Dediğim gibi 23.01 İstanbul Pendik Çarşı'dayım. Yine bu sokak müzisyenlerini gördüğüm aynı yerdeyim. Bu sefer bakın şöyle.
Bir dahaki seneye yolcu da gelir geçmem, yolcu da gelir geçmem oy.
Evet. Bunlar
Yaşa kar gözüm sislar, ne kalır gerisinde.
tabii bunlar şimdi biraz önce bayağı bir söylüyorlardı. Ben de dedim görmüşken bunları bir çekeyim tabii. Öyle bir niyete sahip oldum ama herhalde hoparlöründe pilin varmış, şarj bir şeyleri azalmış.
Yaşa kar gözüm sislar, ne kalır gerisinde.
Biraz daha kısıtladılar kendilerini.
Herkesin bir derdi var, durur içerisinde, durur içerisinde oy.
Demin daha hareketli, eğlenceli şarkılar söylüyorlardı ama yine de alışkanlık haline geldi. Böyle sokak müzisyenleri gördüğümde, durum müsait olunca çekiyorum onları. Bak şöyle. Şöyle alalım.
Herkesin bir derdi var, durur içerisinde, durur içerisinde.
Hep bir kızlar istiyor. Onlar da söylüyor çeksinler diye. Ben de işte herhalde son çekiyor tahmin ediyorum. Evet.
Doktorlar ne bilirdi ciğerin acısını, ciğerin acısını oy.
Şöyle de göstereyim. Bakın burası hareketli Pendik'in
Doktorlar ne bilirdi ciğerin acısını, ciğerinin acısını oy.
hareketli caddesi burası. Marmaray'dan feribota inen, feribota doğru giden o hareketli ana caddenin olduğu yerdeyim. Burada bir küçük bir meydan var. Bakın bu meydanda böyle müzisyenler genellikle her gün herhalde bir araya geliyorlar.
Cerrahpaşa'ya koydum canımın yarisini.
Bilmiyorum, hani dinlemek isteyenler varsa buraya gelebilirler. Ben tesadüf denk geldim şimdi dolaşırken. Dedim yine bir çekeyim.
İyi akşamlar, kendinize iyi bakın.
Sona.
Çok teşekkürler, çok sağ olun. Canımın yarisini.
Tabii şimdi kalmadı. Biz bunu çekiyoruz. Bunlar da bitirmişlerdir büyük ihtimal. Kızlara çalıyorlar daha çok. Öyle bir niyetleri var. Şöyle bakın. İşlek caddeyi bir göstereyim. Şöyle. Bakın. Gayet güzel. Adam mısırları koymuş buraya. Bak görüyor musun? Mısırlarını koymuş. Yolda, sokakta. İçinde mısır dolu ha. Bak görüyor musun? Mısırlar dolu. Hiç kimse diyor kapalı. Mısırları koymuş buraya. Gitmiş. Ne güvence yani. Hiç kimse çalar malar demiyor vallahi. Enteresan. Başka yerde olsa götürürler. Mısırın tanesi kaç para biliyorsunuz. Efendim Doğru Adam Erdem olarak İstanbul Pendik Çarşı'dan hepinize saygılar, sevgiler. Görüşmek üzere. Esen kalın.